Şimdi otelimizin açık büfe kahvaltısına geldik. Bugün Tunus'taki ikinci günümüz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit farklı şeyler de var. Ondan sonra şurada her zamanki gibi kahve makinesi var. Şurada şöyle karpuz, çeşitli tatlılar.
Ne aldın Rezo?
Şimdi peynirler falan aldım.
Hı hı.
Ondan sonra şu var, salatalıklar.
Şuyu beğendim ben, güzel.
Aynen, şimdi bunu bırakalım, bir de tatlı alalım. Tatlılardan alalım.
Daha sonra alabiliriz. Burada şeyde ekmekler ısıtabilirsin burada.
Burada ne var? Burada böyle kruvasanlar falan var. Bayağı çeşitliymiş otelin kahvaltısı, beğendik yani. Burada da işte diğer şeyler var. Burada küçük tartlar var böyle.
مرحبا، كيف حالك؟ آه. ممكن ناخد اومليت شخصين. اه ممكن.
شكرا. شكرا. عيد مبارك.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Tunus'taki ikinci günümüzdeyiz. Ee, dün akşama doğru geldik biliyorsunuz. Dinlendik yine her zamanki gibi. Seni de alalım, <laughs> kadrajda görünmüyorsun. Ee, şimdi otelimizden çıktık. Otelimiz hemen burada. Çok güzel bir otelde kalıyoruz. Ee, gayet temiz.
Kahvaltımız mükemmel oldu.
Evet.
Biz bu tarafa gideceğiz. Döviz yapmamız lazım. Ardından Sidi Bou Said'e gideceğiz.
Evet, bugün çok heyecanlıyım. Sidi Bou Said'e gideceğiz. Burası e, Santorini'ye çok benzeyen bir yer. Ee, Yunanistan'daki Santorini biliyorsunuz. Orası gibi diyorlar. Çok güzelmiş. Öyle gideceğiz, bakacağız bakalım. Havalar da çok aşırı bir sıcak değil şu anda. Ee, şu an saat e, on bir gibi çıktık otelden. Yani çok böyle aşırı bir sıcak yok değil mi?
Yani sabah nem oranı e, daha fazla değil de akşamüstü gibi değil yani. Genel olarak havalar güzel.
Yani şöyle küçük bir şey aldım zaten ben. Serinletmek için kendimi.
Ya bu kapat bunu ya. Çok ses gürültü yapıyor.
Bunu kullanıyorum yani çok böyle aşırı sıcak olursa. Ee, onun dışında iyi yani şu anda sıcakla bir problemimiz yok. O kadar aşırı sıcak değil yani şu anda. Öyle, hadi başlayalım bakalım. Ee, şimdi yeniden döviz yapmak için geldik Change'e. Ne kadar yaptın? yüz euro.
yüz euro evet.
Ne kadar yaptı?
üç yüz üç yüz otuz beş dinar.
Tamam.
Döviz ne kadar? Ee, üç virgül otuz beş.
Tamam.
Zaten şeyde şehir merkezinde yaparsınız. Fiyatlar güzel gelir. Havalimanında üç virgül otuz bir.
Doğru.
Burada üç kuruş daha fazla.
Yani merkezde yapın.
Aynen öyle.
Change merkezde yapmanızı tavsiye ederiz.
شكرا.
Şimdi arkadaşlar Sidi Bou Said'e gitmek için bizim otelimizin caddesinden yukarı doğru yürüyoruz. Bu cadde e, Tunus'taki en meşhur caddelerden bir tanesi. Yani bizim İstiklal Caddesi gibi. Adı neydi bu caddenin?
شارع الحبيب بورقيبة.
Ee, Habib Burgiba Caddesi.
El Habib Bourguiba.
El Habib Burgiba Caddesi'ndeyiz. Böyle insanlar gündüz daha kalabalık oluyor buralar. Akşam daha sessiz sakin. İşte şuradan bir tren, tramvay geçiyor şu anda.
Biz bu trenle gideceğiz bu arada.
Bu trenle mi gideceğiz Sidi Bou Said'e?
Büyük ihtimal.
Tamam. Güzel. Güneşli bir gün değil bugün. Biraz bulutlu bir gün. O yüzden hava aşırı yakmıyor. Güneş olmadığı için. Ya bu caddeyi ben çok beğendim. Gerçekten çok şık bir cadde ya. Şöyle bir tiyatro binası var ileride mesela. Onu daha detaylı çekerim. Çok güzel gerçekten. Buradan birine soralım istersen.
İçeriden
Ee, durak neredeymiş, tren durağı?
ileride.
Böyle başka bir caddeye giriyorsunuz. Buradan gidiyoruz bakalım. Şimdi yaklaştık bineceğimiz istasyona. Nereden bilet alacağız?
Nereden bilet alacağız? Buradan alacağız. Ama daha ileride.
Şurada galiba bilet satılıyor.
Buradan da gidebiliriz de bu tarafta olabiliriz. Gel buradan gideriz bence. عيد مبارك. الله يبارك فيك. مصري. مرحبا بك. محطة اسمها برشلونة؟ آه. تونس البحرية. يعني بمشي مع خط القطار الترامفاي، الترامفاي وامشي على طول.
Burası değil mi?
اه اه ديما مع السكة يمين كده على طول. اه تمام. شكرا.
Evet, burada da yine böyle güzel binalar var. Görüyorsunuz. Yani ben buradaki şeylerin mimarisini, evlerini çok beğendim.
والله لبوا لبوا.
هذه طول طول وبعدين على السكة على السكة على السكة لحد توصل تي جي ام.
اه تي جي ام station.
تي جي ام على اليسار، على السكة هذه تدور مع اليسار تي جي ام قطار.
اه مع السكة. شكرا. عيدك مبارك.
مرحبا، عيدك مبارك.
عايشك.
Şimdi amca diyor ki bu taraftan gideceksiniz. Doğru mu anladım?
Doğru evet. Şu an e, bu demir yolu var ya, takip ederek e, istasyon adı neydi hatırlamıyorum.
Bunu takip ediyoruz.
T G diye bir şey.
T G bir şey söyledi ama.
Her neyse. O herhalde son durak.
Neyse yürüyelim, buluruz herhalde.
هاي تجي الساعة الثانية عشر وعشرين دقيقة.
الساعة الآن اه الثانية عشر بعد بعد خمسة عشر دقيقة.
الثانية عشر وعشرين. صحيح.
صحيح، شكرا.
مرحبا.
عايشك. السلام عليكم.
Şimdi bilet almaya geldik. Sidi Bou Said için.
سيدي بوسعيد اثنين شخص شخصين.
Ama tren çalışıyor mu? Çalışıyormuş galiba.
Çalışmıyormuş. O zaman şey tren karşında e, otobüsle gidiyorlar.
Ee?
Şimdi biz otobüs bileti alacağız. on beş dakika sonra kalkış yapıyormuş.
Tamam. Tren çalışmadığı için otobüsle gideceğiz.
كم؟ كم؟ ألفين. ألفين يعني اثنين دينار. اه تمام. <laughs>
Biletlerimizi alıyor Ammar'cığım.
ده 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 ألف صحيح؟ واحد ألف؟ اثنين؟ شكرا. لسه ما خدناش بالنا على ال ticket. <laughs> مرحبا عايشك. عيد مبارك. تليفون. شكرا.
Ya telefonumu bıraksaydın. Kişi başı iki dinar mı?
Yok, kişi başı bir dinar.
Aa, çok ucuz.
Yani kişi başı e, bir dinar, iki dinar, on T L yani yirmi T L gibi Sidi Bou Said.
on T L mi? yirmi T L. Çok güzel. Tamam.
Taksi, taksiyle gitseydik
Ya taksi de yine Türk lirasına çevirdim mi pahalı değil de yüz elli T L.
yüz elli T L, o da doğru.
Aynen. Ama otobüs daha ucuz.
Neyse zaten on dakika sonra kalkıyormuş.
Tamam. Nereden kalkacak?
Buradan kalkıyor. Biz burada bekleyeceğiz.
Buradan mı? Tamam. Evet, şimdi otobüsümüz geldi. Buna bineceğiz. Ortadan binelim, gel.
Aa ben yavaşım, İstanbul gibi yapmayın. Lütfen.
Gel, oturacak yer bulalım, gel.
İstanbul, herkes geçiyor.
Oho, metrobüs.
Gördün mü? Metrobüs bu.
Buradan da metrobüs. Şeyine denk geldik. Geç geç. Allah.
Oha. Klima falan yok burada.
Klima yok mu? Eyvah eyvah. İnşallah klima olacak. Yoksa bayılırız vallahi.
Vallahi terlemeye şeyi de başladım ya.
Ama klima yok mu?
Klima var.
Nerede? Allah.
Ne diyor var ya. Dayanamıyorum artık. Neyse.
Neyse bakalım.
Neyse on beş dakika sonra varmış olacağız. Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, biz şimdi otobüsten indik. Ee, burada otobüs durakları da var, görebilirsiniz. Otobüsten indik. Ee, Sidi Bou Said'e geldik. Şimdi e, gezeceğimiz yerlere gideceğiz. Lokasyonlara gideceğiz. Gördüğünüz gibi hemen bir renkli kapılar, pembiş çiçekler, leylaklar. Bir Akdeniz havası hemen hissediliyor zaten. Gidelim bakalım, çok heyecanlıyım. Görmek istediğim yerler var.
Burası şey gibi benzettim. Ee, şafşavın var ya, yani buradaki mavi renk falan, beyaz renk.
Evet, biraz Şafşavan'a benziyor. Ama tabii ki daha farklı.
Nereden başlayacağız? Kafeden mi başlarız?
Evet, bu meşhur bir kafe var. Oraya gidip başlayabiliriz.
Adı neydi unuttum ben.
Sen bir bak, internet aç.
Sidi Bou Said.
Şöyle size gösterelim diğer yönden de. Evet, Sidi Bou Said'deyiz. Biraz Şafşavan'a benziyor. Fas Şafşavan ama buranın daha farklı olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi şurada bir cami var. Burada namaz kılacağız. Şöyle bir küçük bir park var. Biraz soluklanalım dedik. Burada devam edeceğiz.
Kedi ne yapıyorsun? Kediler. Gidin hadi. Oturacağız.
Ay ne güzelmiş. Bak bak bak. Bak burada da bir şey varmış.
Seviyorsun değil mi?
Çok bayılırım.
Bayılma şimdi.
يتكسر الماء.
Bu manzaraya bakın. Çok güzel.
Santorini olsa beğenirsiniz ama burası Sidi Bou Said. Şimdi arkadaşlar Sidi Bou Said'deyiz bildiğiniz gibi. Buradaki meşhur kafeye geldik. Böyle serin serin oturuyoruz denize karşı. İçeceğimizi de aldık. Gerçekten çok güzel. Burası görülmeye değer bir yer yani. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Zaten kafenin ismini de şuraya bir yere yazarız. Muhakkak e, Tunus'a geldiğinizde burayı ziyaret etmelisiniz.
Burada böyle hediyelik eşyalar var.
Ee, دي هريسة؟
هذه هريسة، هذه سلطة مشوية، هذه تومية.
تومية. يعني شوية هريسة.
نبداو منها حط هذه ولا
أوكي تمام. أنت شايف إيه الأفضل؟ <laughs> اليوم هنجرب شاورما تونسي بالهريسة.
هريسة تونسية
هريسة تونسية حارة. أوكي.
هذه سلطة مشوية تونسية فلفل وطماطم وثوم.
تمام. تمام.
سلطة خس.
خس تمام. يلا على على ذوقك. يلا كرنب. أوكي
هذا بصل.
تمام olur. Bugün şavarma yiyerek günümüzü bitiriyoruz. شكرا أخوي، عايشك. Saat şimdi on. Vallahi yolumuz şeyde, günümüz çok uzundu ya. Sidi Bou Said. Şimdi şavurma aldık. Şavurma. Chicken şavurma aldık. Otelde yemeğimizi yiyeceğiz. Yarın görüşürüz.